Herkese merhaba, Gitar Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü e, konumuz e, çalacağımız şarkı Athena'nın Köpek şarkısı. E, basit bir rifi var aslında, hemen kısaca bir bahsedelim ondan. Nasıl yapıyor? Fa diyez, fa diyez, mi, fa diyez. Sonra la, tabi la'yı böyle bir bend yapıyoruz. Tekrar fa diyez. Kısaca böyle aslında bu şarkının yüzde altmışı yetmişini oluşturuyor. Ee, bunu yaptıktan sonra sadece fa diyeze geçiyor ve unison. Oktavdan fa diyez çalmaya başlıyor ve sürekli yukarıdan aşağı vuruyorsunuz. Ve şöyle bir mini solosu var. Her bölümün sonunda fa diyez, pardon, Si, Si'den bir bend yapıyor, La'ya geçiyor. Sonra yüzüme bir bak kısmı geliyor. Re, ne yapıyor? Re, re, re. Şu. Boş tellerde re ve sole vuruyor. Sonra tekrar la'ya geliyor. Bunu vur. Tekrar la, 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 re ve solü vuruyor. Ne yaptı? Do, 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 la, si, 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 la. Tabi la ve re aynı anda tınlıyor burada. <clears throat> Gene aynı. Yaptıktan sonra tekrar gene aynı şekil. Sonra gene devam ediyor. Yaptıktan sonra aslında şarkı bitmiş oluyor. Ee, solo kısmı var. Solo kısmında Ben blues solo atıyorum. Ondan sonra solo dönüşünde de bu sefer mute yapıyor. Sesleri kesiyor. Ondan sonra mute kısmı bittikten sonra, yani e, yüzüme bir bak kısmına kadar mute yaptıktan sonra yüzüme bir bak dediği zaman gene re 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 sol re sol la la re sol do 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 re sol, tekrar aynı şekilde devam ediyor. Aslında çok basit bir şarkı. Ee, yine en sonda şeklinde bitiriyor. Evet, şarkı kısaca böyle mini bir video olsun dedim. Çok da uzatmayayım size. Aslında çok da uzatılacak bir şey yok. Şarkı bu şekilde çalınıyor. E, oldukça basit ve eğlenceli bir şarkı olduğunu söyleyelim. Eğer bununla alakalı sorularınız varsa videonun alt kısmına, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşça kalın.